Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Semra.
Ben Ada. Herkese merhaba. Anneannemin doğum günü için bir hediye almak istiyordum.
Beğendi bir tane.
Evet.
Araştırdı öncesinde. Sonra bunu bana anne alıverir misin anneannem için dedi. Ben de tamam dedim. Zaten Paşa'ya da bir tane uzaktan kumandalı araba alacaktık.
Uzaktan kumandalı araba.
Şimdi onu da hep birlikte bakacağız ve alacağız. Pardon, şuradan Google'a gitti gidiyor girelim. Şimdi ben favoriye eklemiştim onları. Şuradan hesaba girelim favoriye. Şimdi uzaktan kumandalı arabayı bunu seçtik fakat biraz daha araştırma yapacağız. Şimdi bunu sepete ekle diyorum. Tabii çıkarsa. Ne kadar zormuş.
<laughs>
Evet, bu çok fonksiyonlu pilli kıskaçlı masa lambası. Onu da göstereceğim zaten. Şunu da sepete ekleyelim. Şimdi sepete gidiyoruz. Sepetteki ürünümüz bunlar. Evet, şu ürünü beğendik. Kur'an Risalesi, neydi rahlesi? Risale <laughs> diyorum ya. Kuran rahlesi ahşap 35 santim. Bunun bir de plastik olanı vardı. O da 7 santim, çok alçaktı. Onu beğenmedik.
Evet.
Bence gayet güzel. Umarım beğenir. <laughs> Çıldırmaz. <laughs>
Anneannem de kendine hediye almasını pek sevmiyor açıkçası.
Yani hediyeleri pek beğenmiyor da hatun.
Ben de inadına alıyorum.
<laughs> Bir tane de böyle çok fonksiyonlu pilli kıskaçlı masa lambası aldık. Böyle çok tatlış. Hatta ben şu mavi rengini çok beğendim. Umarım vardır. Bir de kargo parasını ben ödeyeceğim. Gördüğünüz gibi 7,70 TL. Mavi, sarı, beyaz. Umarım vardır.
<laughs> Renk seçimi vardı ama.
Bunu biz sepete ekledik ama hangi rengi seçtiğimizi sormadı.
Evet. 214 adet satılmış. İyi.
Fakat hangi rengi? Pembe mi? Pembe mi göndereceksiniz? Pembe de olur ya. Sarı falan göndermeyin de.
Yo.
<laughs> Ya da beyaz göndermeyin.
Mor renk. Mor.
Çok güzel ama yani beyaz olmasın da diğer renkler çok tatlı. Gerçekten çok hoşuma gitti benim.
Evet.
Kitap okumak için falan böyle çok ideal.
Çok böyle rengi. Benim en sevdiğim üç renklerde. Onlar işte.
Evet, ben de çok severim. Şimdi uzaktan kumandalı araba bakacağız.
Evet. <clears throat>
Çok güzel arabalar var ama ya.
Evet, ben şu 196 TL olanı mesela çok beğendim. Onun tipinde bir tane istiyordum aslında. Ama şimdi şunun özelliklerine bakmak istiyorum. Yıldız fırsat diyor. Evet, yıldız bir fırsat. 1.18 Erdem uzaktan kumandalı şarjlı kapılar açılan araba mega hız için satıcı açıklaması 10 watt diyor. Tüm açıklamaya bakalım tekrar. Uzunluk 23 santim, yükseklik 7 santim. Her yöne hareket, ileri geri sağ sol, ışıklı, yanıp sönen farlar. Vay! Araç 3.2 volt şarj edilebilir batarya ile çalışır.
İyiymiş.
Batarya kutuya dahildir. Çok güzel. Adaptörsüz USB kablo ile şarj edilir. Kumanda 2 adet 1.5 volt AA pil ile çalışır.
<laughs>
Piller kutuya dahil değildir. Evet, bu güzel.
İki adet uzaktan kumandalı araba deyince, aman uzaktan kumanda deyince aklıma bir hainlik <laughs> geldi.
<laughs> Ne o?
Bir tanesini alacağız, Paşa'ya göstermeyeceğiz. Paşa oynarken ben yönlerini <laughs> değiştireceğim.
<laughs> Şu hiç güzel değil yani. Bence tabii erkekler daha çok ilgisini çekiyor ama mesela şu güzelmiş.
Beğenir belki de.
Ama parası da güzel.
Yani
Yani şimdi aslında alınır. Fakat Paşa ve Öykü bir arada oyun oynamak isteyince oyuncaklar biraz haşat oluyor.
birazcık mı?
Haşat biraz fazla yani. <laughs> Az. Şimdi bir de bu var. Aynısı. Bir de Bugatti varmış. Bakalım bunun kapıları falan açılıyor mu? Pilli spor araba diyor.
Umarım açılıyordur. Çünkü Paşa çok beğenir.
Bence bu normal pille çalışıyor. Şarjlı değil. Evet. Bataryalı.
Hiç güzel değilmiş.
Yani şarjlı pil istiyoruz biz.
Aa, çok güzelmiş.
Bu benim aldığım daha önceki şeye benziyor. Arabasına benziyor. Tabii bu kaçıncı uzaktan kumandalı bu arada.
Yani.
<clears throat> Ya şu çok güzel ya. İşte böyle istiyorum ben. Paşa için. Robota dönüşen uzaktan kumandalı.
Aa,
Aldık bundan, ne oldu?
uzaktan kumandalı değildi yalnız o.
Ne oldu? Uzaktan kumandalı olması bir şey değiştirmiyor yani.
Kırıldı. Kırıldı. Ay çok güzelmiş. En sondaki.
Biz bir geri gelelim. Tekrar geri. Evet, şuradan tekrar uzaktan kumandalı araba yazalım. Aşağı doğru inelim. Çok dokunmatik. Evet, bu da 94 TL'ymiş. Şarjlı mega hız oyuncak spor polis arabası diyor.
Sesli robot araba Transformers diyor, kumandalı araba.
Transformers biliyorum, bir çizgi film.
Sesli diyor ama.
Dönüşüyor muymuş?
7 adet satılmış. 3 tane kalmış. Nasıl? Bu mu yani dönüştüğü şey bu mu? Transformers dedi.
Bence o dönüşmüyor.
<laughs> Ben dönüşüyor gibi oluyor, kalıyor. <laughs> Evet, şu da çok güzel.
Aa, Lamborghini.
Hangisi?
Siyah.
Şu.
Çok güzel ya. Çok seviyorum ben onu.
Aslında ben büyük tekerlekli istiyorum. Tam da şunun gibi. 139 TL olandan.
Şu da çok güzelmiş.
Ama biraz daha araştırmak istiyorum. Bundan alsak ne olur? Mr. Queen. <laughs> Nasıl olsa kırılmayacak.
Şimşek McQueen.
Nasıl olsa kırılacak yani.
Hiç almayalım. <laughs> İlla ki kırılıyor. Ya da bozuluyor. Bir şey oluyor yani.
Evet, piller kutuya dahil değildir. Aynı gün ücretsiz kargo imkanı. Evet, normal pille çalışıyor yani. Bataryası maalesef bataryalı değil yani. Uzaktan kumandalı süper polis oyuncak araba. Pilli. Biz bulamayacağız herhalde.
Bence de olabilir yani.
Başka.
<clears throat> Bulamayabiliriz.
Eğer büyük tekerlekli fiyatı uygun bir şey bulursam
Alıvereceğiz.
oğluşuma almak istiyorum. Şimdi Paşa'yı bir çağırsana. Paşa renk katsın hem videoya. <laughs> Ha, ben onu gösterecektim. Geri çıktım sayfadan. Çağırdın mı? Offroad'mış benim istediğim tipler. Şunun santimini merak ediyorum ya. Kaç santim acaba uzunluğu? Küçük mü? Gel. Gel paşa. Bir tane daha beğendim. Şimdi onu göstereceğim sana. Tamam mı? Şurada bak. Neredeydi o?
Bir de böyle sesli polis arabası var.
Aa, bir de Efe abimin aracında bir polis arabası var ya, geri yapıyoruz fırlıyor.
Sesli. Evet, şimdi bir de bunu göstereceğim.
Ottuk.
O 17 santimmiş. Yani şöyle küçük. Elimin büyüklüğüne şu kadar. Şu offroad. 79-80 TL. Küçük ama biraz.
Çok pahalı ama değil mi?
Sen boş ver orasını. Bu güzel mi yani? Beğendin mi mesela? Ama küçük dediğim gibi. Öteki almak istediğimiz şu kadar falan.
Oo, çizgiyle bu kadar güç.
Bu çizgiyle değil oğlum. Şu kadar ya büyüklüğü.
Elin
Şuradan şöyle oğlum.
<laughs> güzelmiş ama çok pahalı.
Ama bu daha küçük şöyle falan.
Biraz beğenmedim galiba.
Sen sadece bana beğenip beğenmediğini söyle yeter.
Şunu beğendim.
Bu ne?
O. Ne zamandır orada?
<laughs> Tamam neyse. Şimdi bir tane daha bakıyoruz. O benim baktığım nerede ya? Bu bizim kapıları açılan bu beğendiğimiz ilk, değil mi?
Evet, onu da satın aldım. Ben.
Satın almadım.
O zaman.
Bakıyoruz daha. Evet işte bu mesela küçük. Ama büyük tekerlekli. Halının üstünde rahatça sürebilirsin.
Önce oynayacağım.
Yo, 23 santimmiş paşa bu da. Bu da büyük. Piller kutuya dahil değilmiş. Fiyatı ondan iyi. 70 TL. Ama şarjlı pil olup olmadığını söylemiyor.
Galiba elektrikli.
Hepsi mesela elektrikli şarj oluyor zaten.
Aa, zıplayan araba orada.
Kocaman tekerlekleri.
Evet, bu polis arabası bir de. Şundan bahsetmiştim.
Işıkları mı var?
Nasıl?
Işık güzel.
Ha, şöyle bir tane daha var.
Aa,
Robota dönüşüyor muydu? O dönüşmüyordu galiba, değil mi?
Robotu dönüşüyor.
Dönüşme. Hayır, burada robota dönüşüyor diyor ama ötekinde demiyordu.
Ötekinin
değil.
o da daha ucuzdu o böyle.
Evet paşa. Bir de böyle bir şey var.
Bu da mı robot?
Lamborghini kapıları açılıyor. 27 santim, bu biraz daha uzun.
Evet.
Şarjlı. Hemen açıklamasına bakalım.
Aynı bizim tabletim, aynı benim tabletim gibi mi şarjlı?
Evet. Onu da şarja takıyorsun, o da şarj oluyor.
Güzel.
Şarjlı, ışıklı.
Oo, karanlıkta ışığını açarım. Uhu. Yapardı bu öyküyle.
Ama çok pahalı gibi.
Şimdi bu
Tabağı. Lamborghini. Güzelmiş.
beğendin mi bunu? Nasıl istiyorsun sen?
Neyi?
Hı?
Lamborghini mi?
Evet, arabayı. Beğendin mi?
Beğendim.
Bizim zaten
Bir saniye. Şunu favori yapayım.
bataryalı pilleri şarj eden bir şeyimiz vardı ya, gece lambalı. Onu da kullanabiliriz bence.
Tamam, onu kullanacağız zaten de.
Benim kepçede halıda gidiyor değil mi o da? Ama o aldı.
Kepçe diye bir şey mi kaldı artık ya?
Benim kepçem bozuk zaten. Bu halı da kolay gider değil mi?
Evet.
Cip çünkü.
Cip.
<laughs> Cip değil. Jip.
Bu ne? Anlamadım.
Orduya da ne diyordu? Orgu.
Uzaktan kumandalı. Okey. Ama nasıl yani? 18 santim, 10 santim, kutu boyutu 27 santim. Uzaktan kumandalı full fonksiyon jip ileri geri sağ ve sola dönüş özelliği jip 3 adet 1,5 volt AA pil ile çalışır. Yani o zaman bu da normal pilli. Yani şöyle, ötekisi Lamborghini'de şarjlı pilli.
Ama onun ışıkları da yanıyormuş.
Aa, zıplayan.
Ama öteki de güzeldi ya. İlk baktığımız o da güzeldi
Evet, o da...
Aa!
ama.
Aa, ışıklı çok güzelmiş.
Evet, bunlar bir de hızlı, bunlar hızlı gidiyor.
Baksana anne bir de.
Çok mu?
Ama küçük onlar ya. Ben görmüştüm onları.
Ama bence güzel. Beğendim.
Aa, bu da güzelmiş değil mi anne benim?
<laughs> Evet oğlum. Evet.
Oo, kumandası büyükmüş onda.
Buna bakmak istiyorum. Nasıl paşa?
Ama kumandası büyük değil mi?
Jeep. Evet.
O kaç büyük?
Onun arkasında bir şey mi yamuk ya?
Sanki.
Yazısı
Hayır, tekerlekleri var ya. Yedek tekerlek koyuyorlar genelde arkaya. Onu yamuk tutmuşlar.
ya da sayıyor.
Kırmızı rengi de varmış.
Pilli uzaktan kumandalı diyor ya. Of. Yakıt tipi elektrikliymiş.
Sanki gerçek araba.
O nerede?
Gel paşa.
Yok. Hem de ben kaşıntı kremini alıyorum kaşıntı.
Tamam oğlum. Evet, kumanda üzerinde 2 adet kalem pil, araba üzerinde 3 adet kalem pil kullanılmaktadır.
Lamborghini bana
1.24 ölçekli olan yarış arabası kumanda ile 4 fonksiyon sahiptir diyor.
Kaç dakika dayanacak? Çok merak ediyorum.
en sevdiğim araba.
Biz bence ilk beğendiğimizi... Ha bir de şunu gösterecektim işte sana. Yarış arabası.
Çok mu hızlı?
Hızını bilmiyoruz.
Paşa o kadar da hızlı, yani nasıl diyeyim sana?
Normal ilerliyor.
Normal daha önce araba kullanmadın mı oğlum sen?
Kepçe gibi.
Uzaktan kumandalı.
Kepçeden birazcık daha hızlı.
Kepçeye hiç örnek vermeyelim istiyorsan. Öteki kumandalı arabalarım vardı ya.
Bir tane.
Hatırlamıyordur bence.
Yani böyle normal gene hızlı gidecek yani.
Birisini hatırlıyorum.
Böyle
Işıklı vardı içinde camı. Onu diyor.
Speeding diyor.
genelde hepsi öyle.
Ya 1.16 speeding kumandalı şarjlı araba yolların tozunu alma zamanı şık tasarım örnekleriyle mükemmel bir araba. 27 MHz full fonksiyon kumanda araba 4 adet 1.5 volt AA tipi şarjlı pil ile çalışmaktadır. Evet, çok güzel. Paşa ikisinden birine şimdi karar veriyorsun. Bir dakika ben sana göstereceğim, bekle.
Lamborghini.
Şimdi sepete favorilere attık bunu. Favorileri göstereceğim.
Bu araba.
Evet. Şurada bir de resimleri çıksa.
Bunu istiyor.
Paşa. Paşa bu mu?
Hı?
Bu mu? Kapıları açılan Lamborghini mi? Tamam mı? Yoksa yarış arabası olan mı?
Lamborghini.
Her halükarda onu beğenecek bence de.
Çarş.
He?
Lamborghini. Işıklı öykü oynar ama.
Işıklı. Işıklı mı?
Evet, ışıklı
Evet.
Işıklı mıydı?
yazıyordu.
Dur tekrar okuyalım açıklamasını.
Işıklı.
Kapıları açılan ışıklı.
Uzaktan kumandalı araba Lamborghini Veneno 1.16 şarjlı 27 santim şarjı ışıklı. Kutu ebatları 33 santim. Kutu ebatıyla hiç işim yok zaten. Şarjlı ve ışıklı.
Işıklı dediğim de.
Yani Lamborghini mi istiyorsun?
Evet. Güzelmiş araba.
Okey o zaman.
Bekle.
Muhteşem anne, muhteşem. Bildiğimiz arabaya benziyorsun ki.
O zaman bunu da <clears throat> sepete ekledik.
1, 3 mü oldu? Gel. 3 oldu.
Pardon, şöyle yapalım.
Hadi bir.
Sepete gidiyoruz ve arabamız sepete eklenmiş bulunuyor. Şimdi bunları alma zamanı. Evet, şimdi alışverişimizi tamamlayıp siparişimiz tamamlanınca geri dönüyoruz. Evet, şimdi ödememizi yapıyoruz. 3 taksitli. Hemen şuraya da işaretledikten sonra taksitli ödeme yap diyorum. Ve doğrulama kodum gelecek. Şifrem geldi. Şimdi onu gireceğim. Şifremizi girdik. Tebrikler, 10 TL indirim kuponu kazandınız. <laughs> Bunu ben almadan önce verseydin ya, değil mi? Paşa'ya güzel bir hediye oldu. Arabanın da videosunu çekersin artık Ada, değil mi? Hı?
Evet.
<laughs> Peki o zaman Paşa'yla arabanın da videosunu siz çekersiniz.
Çekerim.
Şimdilik videomuzu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.